Kırkkilit otunun faydaları. Bulunması ve kullanımı kolay olan bir bitkidir. Ülkemizin her yerinde bulunur. Mayıs ve Haziran aylarında toplanır. Sulak alanlarda, yol kenarlarında ve değişik yerlerde yetişir. Alternatif tıpta çok kullanılır. Küçük sivri yaprakları ve 7 çeşidi vardır. Yapısında çok faydalı özellikler bulunur. Faydalarını şöyle sıralayabiliriz. İçindeki silisyum sebebiyle kemik, diz ve romatizmaya faydalıdır. Antioksidan özelliği sayesinde bağışıklığı arttırır ve soğuklara karşı etkili koruma sağlar. Hücre yenileme özelliği ile diş eti kanamasına ve ağız içi yaralarına iyi gelir. Kansızlığa iyi gelir. Böbrek taşı oluşmasını engeller. Tip 2, diyabet hastalığı ve şeker dengesini korumada faydalıdır. Zayıf ve kırılan tırnaklar için etkili bir bitkidir. Prostat iltihaplarını yok edici özelliğe sahiptir. İçindeki silisyum sayesinde hücre yenilemesi ile saç uzatmasında etkili bir bitkidir. İç kanamayı engellerken regli rahatsızlıklarına iyi gelir. Bazı doktorların sperm kalitesini arttırmak için alternatif tıp olarak önerdikleri bilinmektedir. Hücre yenileme özelliği ile yaralara iyi gelmektedir. Ödem ve şişkinliğe iyi gelir. Ülser gibi mide yaraları ve hastalıklarına karşı etkilidir. İdrar söktürme özelliği vardır. Toz haline getirilmiş kırkkilit otunu orijinal zeytinyağı ile karıştırıp yaralarınıza karşı kullanabilirsiniz. Antioksidan özelliği ve içindeki silisyum sayesinde hücre yenilemesi yaparak saç, kemik ve yaralara karşı faydalıdır. Kırkkilit otunun kullanımı ve dikkat edilmesi gerekenler. Kilo vermek isteyenler doktora danışmalıdırlar. Kullanımında aşırıya kaçılması bazı kişilerde sindirim bozukluğuna, B1 eksikliğine sebep olabilir. İdrar söktürücü ilaç kullananlar kırkkilit otu tüketmemelidir. 12 yaş altındakiler, hamileler, emzirenler, kronik rahatsızlığı bulunanlar kırkkilit otunu kullanmamalı ya da doktorları ile konuşarak kullanmalıdır. Kırkkilit otunun kullanımı. Kırkkilit otu, toz ve yaprakları ile demlenerek ya da karışım yapılarak kullanılır. Kaynamış suda çay şeklinde demlenir. Su klorsuz olursa daha iyi olur. Hakiki zeytinyağı ile toz halindeki kırkkilit otu karıştırılarak yaralarda kullanılır.